Dışişleri Bakanlığı sadece e, size bugün bizim sabah gazetelerde okuduğumuz hususu da e, bildirmiş ama onun dışında e, bir şey yok bu açıklamada. Oysa e, meclisin bilmesi gereken husus e, Suriye'nin kuzeyinde bir taraftan e, Cerablus'un hemen altından Amerikan birlikleriyle birlikte veya Amerikan özel kuvvetleriyle birlikte P K K, P Y D'lilerin hareket içerisinde oldukları ve Türkiye'nin girilmez bölge olarak ilan ettiği bölgeye nüfuz edeli çok olması, aşağı yukarı yirmi kilometre bir mesafe kaydettiler ve bu doksan kilometrelik alan Türkiye'nin girilmez dediği Halep'in kuzeyinde iyiden iyiye daraldı, yetmiş altmış kilometreye kadar düştü. Bu konuyla ilgili hükümetin çok açık bir tavrı olmasına rağmen buraya kimse nüfuz edemez, e, P K K buraya giremez denmesine rağmen P K K girdi ve ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti hükümetiyle de e, alay eden açıklamalar yapıyor. Öbür taraftan e, yani yine Suriye'nin kuzeyinin diğer ucunda ise P K K, P Y D, Suriye rejimi ve Rusya arasında bir işbirliğinin olduğunu görüyoruz. Bütün bunların Türkiye'nin milli güvenliğini yakından ilgilendirdiği ve tehdit ettiği ortada ve Ankara'da hükümetin temsil ettiği pozisyonu da e, açık bir şekilde e, ihlal ediyor, tehdit ediyor, milli güvenliğimizi tehdit ediyor. Fakat bu konuyla ilgili ne yazık ki ne hükümetten yoğun bir bilgiyle, bırakın yoğunu, az bir bilgi veya protestoyla bile karşı karşıya değiliz. Bir suskunlukla geçiştiriliyor. Hatta girenlerin Arap birlikleri olduğu, P Y D, P K K'lar olmadığı gibi açıklamalar da yapıldı. Bu doğru değil. Bunların P K K, P Y D'li olduğunu e, hepimiz e, biliyoruz. Buna ne zaman tepki gelecek? Ne zaman Türkiye bu girilmez dediği alana yapılan saldırıyı engellemek için hangi tavır alacak? Merakla bekliyoruz Sayın Bakan. Saygılar sunuyorum.